Bir zamanlar Japonya'nın derin dağlarında, yalnız bir oduncu gecenin karanlığında eve dönüyordu. Ormanın içinde uğursuz bir sessizlik vardı. Derken, karşısına dev bir yaratık çıktı, yüzlerce gözle dolu, insan boyunda bir bedene sahipti. Hakume'ydi, gözlerle beslenen bir dağ hayaleti. Oduncu korkuyla geri çekildi ama Hakume hareketsizdi. Efsaneye göre, bu yaratık masum insanlara zarar vermezdi. Ancak oduncunun gömleğinin içinde sakladığı küçük bir hançer fark edildiğinde, Hakume aniden hırlamaya başladı. Oduncu, silahını atarak bağırdı, "Masumum. Sadece aileme ekmek götürüyorum." Hakume bir süre daha bakışlarını oduncunun üzerinde gezdirdi ve ardından kayboldu. O gece oduncu sağ salim evine döndü ama bir daha o dağa asla adım atmadı. Çünkü bilir ki, Hakume sadeliği sever ama ihaneti asla affetmez. Sessizlik, Hyakume'nin oyun alanıdır.